Tabii ki sizin dediğiniz gibi bizim Malatya memleketimiz on yılla beraber ciddi sıkıntılar yaşıyoruz depremden dolayı. Tabii dediğim gibi o deprem bence de yüz yılın felaketi ve o depremde de Malatya ciddi etkilendi. Onunla beraber tabii ki Yeni Malatyaspor da etkilendi. Ee, tabii önce Malatya olarak yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Şehir olarak yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ülke olarak yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ama bir tarafta da tabii ki hayat devam ediyor. Toparlamamız lazım, ayağa kalkmamız lazım. O anlamda da hem şehrimiz olarak hem de Yeni Malatyaspor olarak da Malatya'nın e, en önemli değerinden, en önemli sosyal faaliyetlerinden olan Yeni Malatyaspor'u tekrar burada ayağa kaldırmak için elimizde gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Tabii ki buraya gelişimizin sebebi Yeni Malatyaspor'u tekrar o eski günlerine kavuşturmak. Tabii bu kolay mı? Kolay değil, zor biliyoruz. Ama inanırsak yapacağımıza inanıyoruz. Evet, ciddi bir borcumuz var. Transfer tahtamız kapalı. Bu sene ligde değiliz ama ligdeymiş gibi mücadele ediyoruz. Ee, tabii ki bu e, transfer tahtasını önce aşmamız lazım. En önemli sorunlarımızdan bir tanesi o. Bunu da tabii ki biz yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber gelirken şunu söyledik. Her zaman biz Yeni Malatyaspor'da sekiz yıl ben başkanlık yaptım. sekiz yıl sonunda bıraktım. Bir sene ara verdik. Bu sene tekrar geldik. Ve gelirken de şunu söyledik. Bu sadece bu seferki yapacağımız, tek başına yapacağımız bir şey olmadığını söyledik. Burada özellikle siyasetimizin, sivil toplum örgütlerimizin, Malatya iş adamlarımızın, hepimizin hep beraber birlikte Yeni Malatyaspor'u ayağa kaldırmamız lazım. Ve bunu yapacak gücümüz var mı? Malatya olarak var mı? Var. Malatya camiası olarak var. Bunu tabii herkesin taşın altına elini koyması lazım. Ben kendi adıma ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımın adına bu sözü verdik. Ben hem belediye başkanımızla hem bakanımızla hem siyasetimizle görüşürken ve bunu söyledik. Biz şurada en azından şunu söyleyebilirim. E, borcun e, evet yüzde otuzunu biz karşılayabiliriz yönetim kurulu, şahsım yönetim kurulundaki adına, ama yüzde yetmişini de e, siyasetçilerimizin ve Malatya'mızın da destek olması lazım. E, borcun tamamını değil, e, biz tabii ki ciddi bir beş yüz lira e, bir borcu var. Ama bunu biz inanıyoruz ki e, çok düşük bir e, şeye bitirebiliriz. Çünkü görüştüğümüz futbolcular da var, konuştuğumuz futbolcular da var. Burada mutlaka futbolcuların üstüne çok büyük bir şey düşüyor. Önde görüştüğümüz bu dosyalar var. Onlar da sağ olsun biz elimizden gelen gayret, geleni yapacağız ve gereken indirimi yapacağız denildi. Çünkü bir on tane büyük dosyamız var ve on dosyanın hemen hemen hepsiyle görüştüm.
Evet.
Ve o görüştüklerimde de ciddi bir şekilde ana paralarına, en azından ana paralarına kapanacağını söylediler. Bu da yaklaşık yüzde yirmi, yüzde otuz yapıyor ana parasını.
Bu olursa bu borç kapanacağına inanıyoruz. Ama dediğim gibi bunu sadece biz tek başımıza değil, bütün şehir, bütün Malatya olarak yaparsak, ben şuna benzetiyorum. Evet, Yeni Malatyaspor şu anda zor günler geçirdi, zor günler geçiriyor. Hem depremde hem pandemiden her anlamda, ama düştüğü yerde yaralı bir şekilde kalkarsa çok güçlü bir şekilde kalkacağına inanıyorum. Ve bu borcu kapatıp transfer tahtasını açarsak çok güçlü bir şekilde tekrar Süper Lig'e döneceğimizi ve sağlam adımlarla döneceğimizi, daha önceki tabii ki ya ne olursa olsun ki mutlaka yapmış olduğumuz hatalar var, eksikler var. Bunlar hepsi bize tecrübe oldu. Bu tecrübelerle beraber Yeni Malatyaspor'u bundan sonraki yol haritasının daha iyi olacağına inanıyoruz. Ama tabii en önemlisi bu borcu bizim kapatmamız lazım. El birliğiyle kapatmamız lazım. Ben hem bu depremden dolayı hem Malatya'ya hem yönetim kurulu arkadaşlarımızla yaptığımız olduğumuz görüşmede, yani oradaki arkadaşların evet hem böyle bir sıkıntı yaşadı. Şehrimize bir borcumuz var. Bizim de borcumuz var. Malatya'nın bu arada Malatya ile beraber ayağa kalkması lazım. O anlamda kollarımızı sıvadık ve bu yola girdik. Ama dediğim gibi bu yolda yalnız bırakılırsak bu iş biraz zora biner.
Evet.
Yalnız bırakılmamamız lazım. El birliğiyle Yeni Malatyaspor'u bizim ayağa kaldırmamız lazım. Ve inanıyorum ki Malatya'yı eski günlerine döndürebiliriz. Ve dediğim gibi döndürüp de orada da kalıcı kalmamız lazım.
Evet.
Daha sağlam adımlarla gidip ve sağlam adımlarla gidip dediğim gibi ayakta kalmamız lazım. Tabii ki öncelikle şunu söyleyeyim. on bir ilimizde deprem hissedildi ve ciddi bir şekilde hepimiz sıkıntı yaşadık. Ama bir gerçek var ki dört tane ilimiz gerçekten çok ciddi bir şekilde yara aldı.
Evet.
Onlardan Maraş, Hatay, Adıyaman, Malatya. Ve Malatya'yı maalesef üzülerek söylüyorum. Görüştüğüm bazı yerlerde sanki Malatya bu ilk dörtte değilmiş gibi bir algı var ve bu algının da o anlamda bizi üzüyor. Biliyorsunuz Malatya ikinci depremde çok ciddi yara aldı. Yani bugün herhalde yüz yirmi bin, yüz otuz bin bina yakın bir yıkılacak bina var. Ve şehrimiz deyim yerindeyse Malatya'nın merkezi gitti. Merkez demek Malatya'nın deyim yerindeyse kalbi demek.
Evet.
O anlamda şehir bir kere depremde çok ciddi yara aldı. O anlamda tabii ki bu dört tane ile gerçekten bir ayrımcılık yapılması lazım. Her anlamda yapılması lazım. Diğer illerimizde de mutlaka yapılması lazım ama buralar ciddi bir şekilde hasar aldı. Ben tabii ki Hatayspor Süper Lig'de ve burada ben Volkan Hoca'yı da tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Hem depremde yapmış olduğu o çağrıları, o deprem bölgesine vermiş olduğu o samimi bir şekilde elinden geleni yapmaya desteği, o anlamda kendisini hem tebrik ediyorum.
Destek.
Yani Hatayspor için de yapmış oldukları her yerde sponsorluklar ve Hatay her zaman bir şekilde buralara gelmesi ve önün açması konusunda ciddi bana göre katkı sağladı.
E, o anlamda tebrik ediyorum. Tabii ki Hatay'da e, dediğim gibi bu dört ile özellikle ayrımcılık yapılması lazım. E, ama Malatyaspor'un da, Yeni Malatyaspor'un da bu anlamda tabii ki biz destek istiyoruz. Hem Gençlik Spor Bakanlığımızda, hem federasyonumuzda, hem U E F A'da, FIFA'da, hem dediğim gibi iş adamlarda, her anlamda bu ilimizin e, gerçekten Malatya'nın bu depremle beraber ayağa kalkması ve futbol o kadar önemli bir şey ki.
Evet.
Yani hem psikoloji olarak her anlamda bu şehre ciddi katkı sağlayacağına inanıyoruz. Ve biliyorsunuz her an, her gittiğin yerde hem e, düğünlerde, taziyelerde ve farklı yerde ya futbol konuşur ya siyaset konuşur. Ama futbolun çok konuşulduğu bir memleket olarak ve memleket, futbolu seven bir memleket olarak da bence Malatya'nın yaralarını sarma adına da çok ciddi katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bence burası önemli ve o anlamda da hem buradaki en azından o yaraları sarmak için futbolun tekrar, Yeni Malatyaspor'un tekrar eski günlerine dönmesi için de her zaman tabii ki dediğim gibi burada hem siyasetimizin, hem sivil toplum örgütlerimizin, hem iş adamlarımızın her anlamda bu sadece Malatya'da olsun olmasın.
Evet.
Malatya'da olmayan işte Kulüpler Birliği'nde, P T L'nin Kulüpler Birliği'nde söyledik. İnşallah önümüzdeki günlerde onlarla da burada bir toplantı yapacağız. Yani bir toplantının Malatya'da yapılmasını isteyen Kulüpler Birliği'nde, e, P T Lig'in Kulüpler Birliği'nde ama inşallah bir davette ben Süper Lig'e götüreceğim.
Kulüpler Birliği.
Bu hem Malatyaspor için hem deprem için bir toplantıların da burada olması, Malatya görmesin, hem Yeni Malatyaspor'a hem Malatya'mıza destek olmalı adına e, bu teklifleri yaptım. P T Ligi'nin burada bir toplantı yapacağız. İnşallah Süper Lig'in de burada bir toplantılarını yaparsa hem Yeni Malatyaspor için, ülkemiz için, e, ilimiz için de çok katkı sağlayacağına, futbol adına da katkı sağlayacağına inanıyoruz.
İnşallah.
Bu tür girişimlerimiz var ama Yeni Malatyaspor'u dediğim gibi ayağa kaldırmamız lazım. Bu şehirle beraber ayağa kalkarsa e, hem şehire de hem her anlamda hem psikoloji olarak hem marka değerini anlamında ciddi katkı sağlayacağına inanıyoruz. İnşallah dediğim gibi Yeni Malatyaspor'u yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber ve bütün Malatyalılarla, taraftarımızla, camiamızla, hepsi, herkesle beraber Yeni Malatyaspor'u tekrar e, memleketimizle beraber ayağa kaldırmamız lazım. Şuna var, e, altını çizerek söylemek istiyorum. Eğer bu sene biz e, borcu kapatırsak, transfer tahtasını açarsak ki transfer tahtasını borçla böyle sıfırlamak istiyoruz. Onu yaparsak bana göre en büyük şampiyonluğu yaşamış oluyoruz zaten.
Evet.
Bir kere o şampiyonluğu yaşamış oluyoruz. O çok önemli. E, şu an o borcun sıkıntısını yaşıyoruz. Yani hem Yeni Malatyaspor hem diğer kulüpler adına. Ama şunu da söyleyeyim. Türk futbolu maalesef e, şu anlamda da ciddi sıkıntılar yaşıyor. Yani Süper Lig'deki bugün bir takımın biz iki bin on yedide Süper Lig'e çıkarken on yedi milyon euro alırken bugün Süper Lig'deki bir takımın üç dört milyon euro alamıyor. Yani euro bazındaki aradaki kayıp çok büyük ve Türk futbolunda bir an önce marka değerini tekrar yükseltmesi lazım. Futbolun maalesef marka değeri düştü ve burada hem Malatyaspor hem Anadolu takımları ciddi bir şekilde yara aldı. Bir kere sistem olarak artık nasıl yapılır bilmiyorum ama e, Türk futbolu adına bir şeylerin yapılması lazım. E, o anlamda Anadolu, ben e, genel kurulda, T F F'nin genel kurulunda bunu söylemiştim. Eğer böyle giderse Anadolu kulüplerin ciddi bir şekilde hepsi yok olacak ki şu an on, bu bir takımın gideri neredeyse dört yüz beş yüz milyon, üç yüz üç milyon geliri var, yayın geliri. Bu ciddi bir sıkıntı. Ee, dediğim gibi o önemli bir e, konu ama Yeni Malatyaspor'un tabii ki borcunu kapatırsa her zaman her olduğu yerde iddialı olacak. Tabii ki Süper Lig'e çıkmak için mücadele edecek. Önce borcumuzu kapatıp bana göre o bir şampiyonluk olur. Ondan sonra da Süper Lig'e çıkmak için kadroyu tabii ki kuracağız. Süper Lig'e oynayacağız ama dediğim gibi en öncesi bu borcu kapatmak bana göre en önemlisi. Bütün şu anki düşüncemiz bu borcu kapatıp transferi açmak. Şu an tek odakladığımız o. O sonraki transfer yapacağımız, oynayacağımız, kuracağımız kadro, orada da bir tecrübemiz var çok şükür. Onu rahat iyi bir kadro kurup Süper Lig'e çıkacağımıza da inanıyoruz.